Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Sorumuz şu şekilde: bize bir ABC üçgeni verilmiş. AD 2 birim, DC 6 birim, ABD alfa, DBC 2 alfa. Buna göre alan ABC kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle şuradan B'den alfa derecede olacak şekilde şöyle bir çizgi çektim. Şurası alfa derece olsun dedik. Şurada E noktası diyelim. Bakın açıortay var. Yani BA bir açıortay. Hem de bir diklik var. Hem diklik hem açıortay olunca ne oluyordu? İkizkenar üçgen oluyordu. İkizkenar üçgeninde tabanları iki eş parçaya ayrılıyordu. EA 2 oldu. Şimdi şuraya bakalım. Bakın şu açı EBD açısı 2 alfa. Şurası da 2 alfa. O zaman burada bir açıortay daha var. Yani BD de bir açıortay oldu şu an. Şuranın yani 4'ün 6 oranı EB'nin BC'ye oranına eşit. Yani şuraya ben 4K dersem bakın 4 bölü 6 4K bölü 6K oldu. İkizkenarlıktan dolayı BD'ye de 4K dedik. BA uzunluğuna X diyelim. Şimdi iki tane Pisagor uygulayalım. Birincisi şöyle: x kare artı 2'nin karesi 4 eşittir 4K'nın karesi 16K'nın karesi oldu. Büyük üçgende Pisagor uygularsak x kare artı 8'in karesi 64. O da eşittir 36K'nın karesi. Şimdi birinci denklemi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak x kareler gider. Solda 60, sağda da 20K'nın karesi kaldı. K'nın karesi buradan 3 geldi. K da buradan kök 3 oldu. Yerine yazarsam şu an uzunluğu artık 4 kök 3. X'i bulalım. X kare artı 4 eşittir 4 kök 3'ün karesi yani 48'dir. X kare eşittir 44. X buradan kök içinde 44 geldi. Bu da 2 kök x eşittir 2 kök 11'e eşit. Yüksekliği bulduk. X yükseklikti. ABC üçgenin yüksekliği 2 kök 11. Tabanı 2 artı 6'dan 8 ve bölü 2. Bu nedir? Alan formülümüz yükseklik çarpı taban bölü 2. İkiler sadeleşti. Cevabımız 8 kök 11 oldu. Sorumuz bu şekildeydi. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.